Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Enes Batur Ayaz tersten dinleyeceğiz bakalım. Bir önceki videoda biliyorum tersten dinlemiştik. Şimdi Ayaz dinleyeceğiz. Uzaya gibi bir şey dedi. Bakın. Bakın bakın. Duydunuz mu arkadaşlar? Dedi. Bakın tekrar dedi uzaya. Neyse geçelim buraya. Uzaya çok diyor. Arkadaşlar buralar gerçek değil bu arada. Gerçek yakmıyor yani. Arkadaşlar keşke Enes Batur yine video atsaydı ya. Neyse izleyelim. Bir dakika, salak Emir bir şey dedi, bir dakika arkadaşlar yorumlara bakın. Enes Batur'dan tövbe estağfurullah bir bakış. Evet arkadaşlar var burada. Bilmediğim şarkıyı söylüyor. Neyse devam edelim. Ya nerede kaldı? Neyse buradan izleyelim.
Birazdan da birazdan da bu arada Dolunay tersten çekeceğim. Evet, evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.